Bu tasmam çok yakıştı bana. Hiç sevmemiştim papyonluyu. Mavi mavi. Hop, koltuğun altında kendine güzel bir ev yapayım. Hı? Güzel güzel. Heh. Burada kırmızı bir şey var sanki. Ne o, merak ettim. Hı? Terlikmiş. Terliğin ne işi var orada? Ah, bir tane daha var. Dur temizleyeyim. Çok kirlendi. Burada tozlu tozlu. Hı? Beni niye çekiyorsunuz? Ha, hatırladım evet. Hı? Hı. Etrafta böcek falan varsa çok kızarım. Hatta onu bir saniyede pençelerim. Noktaları çok severim. Bakın şimdi size görebildiğimi kanıtlayacağım. Gönder gelsin. Biraz erişin. Bak nokta. Noktayı yakalamam lazım. Nokta. Onu yakalamam lazım böceği. Hı. Şurada. Hemen yakalayayım. Yakaladım mı? Ne oldu böceği? Herhalde yakaladım. Bilmiyorum. Neyse. Yeni bir tane daha çıktı. Heh, bunu da yakaladım. Ben böcek avcısıyım. Bakayım başka çıkacak mı oradan? Çıkmadı. Neyse. Sanırım bütün böcekleri yedim ben. Şurada örümcek ağ var. Biraz temizleyin ya.